Düzce Belediyesi koronavirüs nedeniyle 2 yıldır düzenlenemeyen toplu sünnet töreni için hazırlıklara başladı. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü çatısı altında gerçekleştirilecek olan sünnet şöleni için kayıtlar 15-30 Ağustos tarihleri arasında alınacak. Düzce'de yaşayan 4-12 yaş aralığında çocukların ailelerinden şahsen başvuru alınacak. Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ailelerin başvuru esnasından velinin ve çocuğun nüfus cüzdanı fotokopisi ve ikametgahlı nüfus kayıt örneğini getirmeleri gerektiği ifade edildi. Şölenle ilgili detaylı bilgiye 0380 523 0158, 0380 524 9606 numaralı telefonları arayarak ulaşılabilecek. Açıklamada ayrıca Eylül ayında sünnet düğünü organizasyonu yapılacağı da dile getirilerek çocukların sünnet kıyafetleri, fotoğraf çekimleri, sünnet konvoyunun yanı sıra düzenlenecek eğlenceler ve ikramların Düzce Belediyesi tarafından karşılanacağı da kaydedildi.